Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Prank Hide Daddy Rainbow Friends 2 oynayacağız. Yani Gökkuşağı Arkadaşları 2. Evet. Bunda full blok toplayacağız. 5 tane blok. Ondan sonra 6, sonra 7, sonra 8, sonra 10. Ve ondan sonra sonsuza kadar 10 kalacak. Evet. Yanlış duymadınız. 5'ten sonra sonsuza kadar 10 kalacak. Şimdi nerede şu dördüncü blok? Nereye koymuşlar ya? Aha! <laughs> 4 tane blok ben buldum. Siz değil. Şunu bir koyayım. He. Bir dakikada nasıl bitirdik? İnanılmaz. Bunu yapmak çok kolay. Evet. 6 tane blok toplayacağız şimdi. Bu çok kolay ya. 6 tane blok. Evet, şimdi bu sefer 6 tane blok toplayacağız yine. Evet. Üf. Evet. Ay ay. Oha, önüme çıktı. Diğer bloklar nerede? Burada bir blok bile yok. İnanamıyorum. Aha. En azından 4 tane bulabildim. Bunlarla idare edelim. Oyuncak oldum. Oley. Oyuncak oldum. Ne güzel. Ay. Birazcık güzel. Ama yarısı da birazcık kötü. Ay şuna bak. Başlayalım önce. Koş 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 koş. Blokları bulalım. Koş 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 koş. Blokları bulalım. Koş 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 koş. <gasps> T2 geliyor. T2'den kaç. T2'den kaç. Şuraya tırmanabiliyoruz. Burada bir blok bile göremiyorum. Çok garip. Aha. En çok ben aldım.
Bence ben şu kutuyu artık bir değiştireyim. Ördek daha iyi. Evet. Ördek bence daha iyi. Vak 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 vak. Ne güzel. Ben alacaktım onu. Hep siz alıyorsunuz ya. Allah. Sonra sizin yüzünüzden 6 tane ne güzel ne güzel hepsini alacaktım ya. Evet. Nerede bu? Aha burada. Şurada var sandım ben. Yokmuş. Artık bunların sonu çok kötü olacak söyleyeyim. Aha. Of yine fazla 4 tane aldım. Biraz da bir 5, 6, 7, 8 olsun. Allah aşkına ya. He, yaptım. Evet şimdi 10 tane blok toplayacağız. En zor seviye. Ama maalesef 10 tane blok toplamalıyım. Evet. Oy al. Al. Orada blok var. Gidip alalım. Hızlı olalım ama hızlı. Gotta go fast. Gotta go fast fast. Aha 2 blok şanslıyım. İlk kez 6 tane blok alacağım bu videoda. Yes! 6 tane oldu. Belki 7, 8. Hiç fark etmiyor. Aha 7. 8. En sonuncu bloğu bulayım. Ne garip. Sadece 7 tane alabildim. Hemen bulmaya çalışayım. Şunları bir bulayım artık. Şu bloklar nereye saklandı ya? Demek saklambaç oynuyorsunuz. Ben sizi bulacağım bloklar. Bekleyin bekleyin. Aa, bırak peşimi. Heh, tilki sonunda beni öldürmedi. Şöyle bir şey var mı? Aha! Hih! Almalıyım. Çabuk koymalıyım. Hemen. Hemen. Hızlı. Hızlı. Ha, gotta go fast fast. Gotta go fast fast fast. Evet. Yaptım. Görüşürüz arkadaşlar.